Maalesef ki toplumun evsiz insanlara karşı negatif bir bakış açısı var. Kulağa ne kadar kötü gelirse gelsin bu hayatın bir parçası. İnsanlar sokakta onlardan çekiniyor ve kafeleri, dükkanları ve toplu taşımaları kullanmamalarını istiyorlar. Eski ve yıpranmış kıyafetlerin altındaki insanların gerçekte nasıl birisi olduğunu bilemeyeceğinizi unutmayın. Bugün size ders verici bir hikaye anlatacağım. Maria adındaki genç kadın aynı kafede yıllardır çalışıyordu ve aslında işini çok seviyordu. Çocuklu aileler bu kafede takılmayı tercih ediyorlardı. Ofis çalışanları öğle yemeği için buraya geliyorlardı ve gençler geçerken bir kahve içmek için uğruyorlardı. Bu diğerleri gibi normal bir kafeydi ama bir akşamüstü bir yabancı geldi ve kafenin sıradan müşterilerinin yanına oturdu. Öğle yemeği sırasında Maria'nın vardiyasıydı ve bu yabancı adam geldi. Etrafına bakındı ve masalardan birine oturdu. Görünüşü hayatının zor bir döneminden geçtiğinin kanıtıydı. Muhtemelen yemeği ödemek için parası yoktu. Kıyafetleri kirliydi ve saçı sakalı birbirine karışmıştı. Hiçbir kafe çalışanının bu tip insanlardan memnun olacağını söylememe gerek yoktur bence. Bütün garsonlar onu umursamadı ve sadece bakıp geçtiler. O çalışanlardan birinin burayı terk etmesi gerektiğini söylemesini bekliyordu. Böyle birkaç dakika geçti ve adam bir garsonun geldiğini fark etti. Kimse adama yaklaşmak istemiyordu ama Maria olanları izlemeye katlanamadı ve evsiz adamın siparişini almaya karar verdi. Kadın müşterinin parayı ödeyemeyeceğini biliyordu ve bu maaşından kesilecekti. Fark etmez adama bir sıcak çay ve kek getirdi. Maria siparişi götürür götürmez onu bu konu hakkında azarlayacak kafe müdürü tarafından çağrıldı. Para onun cebinden çıkacaktı. Maria sadece kafasını salladı ve kabul etti. Birkaç dakika sonra evsiz adamın siparişinin geri kalanını götürdü ve ona afiyet olsun dedi. Tabii ki de ruhunun derinliklerinde adam için çok üzülmüştü ama hayatını idare ettirebilmek için çok çalışıyordu ve işten atılabilirdi. Hatta bir an adam parayı ödemeden çıkarsa bunun ona iyi bir ders olabileceğini bile düşündü. Hayatı boyunca unutamayacağı bir ders. Çayını yavaşça içen adamın parasını çıkardığında Maria'nın nasıl şaşırdığını bir düşünün. Masaya yaklaştığında yüz dolarlık bir bahşiş ve titreyen elleriyle yazılmış bir not gördü. Sana çok minnettarım Maria. Bana saygılı davrandın. Mutluluğun sırrını bulmuşsun. Seni tanıyan insanlara bu yaptığın iyi bir örnek olacak. En şaşırtıcı olanı ise notun altına yazılan isimdi. Bu kafenin sahibinin ismiydi. Daha sonra bunu kafe zinciri yönetiminin bir testi olduğu ortaya çıktı. Patron çalışanlarının insanlara karşı ne kadar cana yakın olduğunu test etmek istemişti ve evsiz bir adam kılığına girmişti. Maria bunun hakkında hiçbir şey bilmiyordu. O sadece en iyisi olduğunu düşündüğü şeyi yaptı.
Bütün müşterileri eşit davranmalıydı. Bu yüzden kafe zincirlerinin sahibi Maria'nın bu olayı böyle çözmesine çok memnun olmuştu. Sonraki gün kafe yöneticisini kovdu ve muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Maria'yı yönetici yaptı. Daha sonra sadece bir yıl sonra şehirdeki üç kafenin yöneticisi olmuştu. Hayatı daha iyi bir hal aldı. Kadın nasıl korktuğuna ve nasıl kıyafetler giydiğine bakmaksızın her insana saygıyla yaklaşmayı tercih etmişti. Hayatın en temel kuralı insan olmaktır. İslam dini müminlerine hem kendi yarar ve çıkarlarını hem de başkalarının ve toplumun yarar ve çıkarlarını düşünmelerini ister. Başkaları ve toplumun hayrına olan hususların gerçekleştirilmesini önemli tavsiye eder ve ferdi kurtuluşu geniş ölçüde buna bağlar. İslam dini kişi ve bireyleri kurtuluşa davet ederken, bunun yolunu başkalarını düşünmek, onlara iyilik yapmak, toplum ve kamu yararına çalışmak olarak gösterir. İslam ahlakının kural ve ilkeleri tamamıyla bu hedefe yöneliktir. Zekat, sadaka, fitre, fidye ve kurban gibi mali ibadetlerden maksat da budur. Namaz ve oruç gibi bedeni ibadetlerde bu hususu içerir. Bir anlamda din, başkasının iyiliği ve kurtuluşu için çalışma anlamına gelir. Onun için Hazreti Peygamber aleyhisselam, Allah Teala'nın senin aracılığında bir kişiyi hidayete erdirdiği gün, tüm hayatındaki günlerin en hayırlısıdır buyurmuştur. Fakir fukarayı korumak, yetimleri kollamak, dul ve yaşlı olanlara yardım etmek, gariplere sahip çıkmak, yolcuları barındırmak, hastalara destek olmak, özürlüleri himaye etmek, köle azat etmek İslam'da en çok sevap olan işlerden sayılmıştır. Hayır ve iş hayrat yapma İslam'da önemlidir ve amaç karşılık beklemeden, daha doğrusu karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek başkalarına iyilik yapmak ve yararlı olmaktır.